Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Stelyo. Yine Yunanistan gündemini sizlerle buluşturduğumuz programımızla karşınızdayım. Bugün on üç Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba. Hadi gelin Yunan basınında öne çıkan haberlere hep birlikte kulak verelim. Öncelikle Türkiye ile ilgili haberlerden başlayalım. Yunan medyasında bugün Türkiye'nin Ukrayna politikası, Çanakkale'deki büyük yangın ve Akdeniz'deki enerji planları dikkat çekiyor. Kathimerini ve Naftemporiki gazeteleri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile yaptığı telefon görüşmesinden bahsetti. Erdoğan'ın Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne olan desteğini yinelediği belirtiliyor. Zelenski'nin de bir adil barışın uzun vadeli olacağını ancak adil olmayanın mümkün olmayacağını söylediği aktarılmış. Bu tür diplomatik ataklar Yunan basınında genelde dikkat çekiyor. Ancak çoğu zaman Türkiye'nin bu gibi girişimleri bölgedeki NATO hesaplarıyla ilişkilendiriliyor. Naftemporiki'nin bir diğer haberine göre Çanakkale'deki orman yangınları Yunanistan'da da endişe yaratmış durumda. Haberde yangının dumanlarının Ege Denizi'ni aşarak Yunanistan'ın kuzeyine kadar ulaştığı belirtiliyor. Yangın nedeniyle iki binden fazla kişinin tahliye edildiği vurgulanıyor. Doğal afetlerin sınır tanımadığını hepimiz biliyoruz. Böyle zamanlarda uluslararası dayanışmaya ne kadar ihtiyaç olduğunu bir kez daha görüyoruz. Komşuda çıkan yangınlar için bir temenni. Keşke Yunan ve Türk itfaiye ekipleri arasındaki işbirliği de bu tür durumlarda daha görünür hale gelse. Akdeniz ve Libya meselesine gelirsek, Kathimerini'nin haberine göre Türkiye'nin bu bölgelerdeki enerji arama faaliyetleri Yunan kamuoyunun dikkatini çekiyor. Gazete, Türkiye'nin enerji zenginliklerini keşfetme ve deniz yetki alanlarını genişletme hamlelerinden özellikle Yunanistan'ın hassasiyetlerinin etkileneceğini ileri sürmüş. Tabii bu tür söylemler genellikle bölgede uzun zamandır süregelen denge tartışmalarını yeniden alevlendiriyor. Şimdi de Balıkesir'de gerçekleşen depremden bahsedelim. Greek Reporter, Türkiye'de meydana gelen altı virgül bir büyüklüğündeki depremi ve sonucunda yaşanan yıkımları okuyucularıyla paylaşmış. Bir kişinin hayatını kaybetmesi ve yapısal hasarların gerçekleşmesi büyük bir üzüntü yaratmış. Haberde Türk halkına destek mesajları verilmiş. Bu tür insani krizlerde komşuluk duygusunun güçlenmesini dileriz. Son olarak tarihe ışık tutan bir haberle devam edelim. Çanakkale yakınlarındaki Antik Parion şehriyle ilgili yapılan kazılar da Yunan basınında yer bulmuş. Greek Reporter bu antik Yunan şehrinin bölgedeki önemli ticaret merkezlerinden biri olduğunu yazmış. Böylesine kıymetli tarihi mirasların korunması hem Türk hem de Yunan halkı için büyük bir kültürel kazançtır. Eğer bu zenginlikler ortak çalışmalarla gün yüzüne çıkmaya devam ederse belki de aramızdaki mesafeler biraz daha azalır.
Şimdi biraz da Yunanistan'ın kendi iç gündemine bakalım. Ülke genelinde yangın alarmı sürüyor. Ahaya, Kefalonya, Preveze ve Hios gibi bölgelerde son iki günde çıkan yüz elliden fazla yangın itfaiye ekiplerini alarma geçirmiş durumda. Özellikle Patra'nın sanayi bölgesindeki yangın felaketin boyutunu artırıyor. Bölgede yaşayan bazı kişiler deniz yoluyla tahliye edilmiş. Yetkililer bu yangınların güçlü rüzgarlar nedeniyle kontrol altına alınmasının çok zor olduğunu ifade ediyor. Bugün ayrıca yangın riski yüksek on ayrı bölge için kırmızı alarm verildi. Atina, Peloponez, Batı Yunanistan, Trakya ve Ege adalarında vatandaşlardan dikkatli olmaları isteniyor. Malum sıcaklıklar düşse de rüzgarlar yangın riskini artırıyor. Bu arada hava sıcaklıkları hala oldukça yüksek. Atina otuz dört, Selanik otuz dört, Girit otuz bir derece civarlarında seyredecek. Bugünlük Yunanistan gündeminden aktaracaklarım bu kadar. Radyoların en fasonunda Yunanistan gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.